Yumurta anne sütünden sonra en iyi kaliteli protein kaynağı. Vücudumuzun ihtiyacı olan bütün elzem aminoasitleri bir arada içeriyor. Aynı zamanda zengin sağlıklı yağ içeriği, karbonhidrat, protein dengesi, vitamin mineral bakımından da bizi oldukça tok tutuyor. Bu tok tutucu özelliğinden dolayı günde bir tane yediğimiz yumurta sayesinde gün içerisinde daha az kalori alabiliyoruz. Bu da kilo kontrolü bakımından bize destek oluyor. Bazen diyetimizden yumurtayı çıkarmak zorunda kalabiliyoruz. Alerjik bir durum olabilir ya da sevmiyor, bıkmış olabiliriz. Bunun yumurtanın yerine koyacağımız besinler de yumurta kadar tok tutan aynı kalitede besinler olmalı. Yumurta ikamesi olarak yağlı tohumları verebiliriz. Çiğ ceviz, badem veya avokado gibi yağlar daha uzun süre tok tutma özelliğine sahip. Veya yulaf unu, yulaf veya chia tohumu gibi ürünler de bizi tok tutabilir. Kuru baklagil unları veya kuru baklagiller tüketilebilir tok kalmak amacıyla. Lor peyniri, yoğurt gibi süt ürünlerinden de destek alabiliriz. Örnek verdiğim besinlerden bir tanesiyle tarif oluşturalım. Örneğin chia tohumu. Chia tohumu yüksek viskoz lif oranına sahip olduğu için suyla, sütle veya yoğurtla karıştırıldığında oradaki sıvıyı çekerek jelleşir ve daha uzun süre tok kalmamızı sağlar. Hazırladığımız chia pudinglerini kahvaltımıza veya ara öğünlerimize ekleyebiliriz.